Hiç tender burnout diye bir şey duydunuz mu? Yani nazik tükenmişlik. Bu öyle bağıran çağıran, gözle görülür bir çöküş değildir. Sessizdir, kibar görünür, sakindir ama içten içe yavaş yavaş insanı çökerten bir süreçtir. Nazik tükenmişlik genellikle toplumda iyi insan olarak bilinen kişilerde görülür. Hani şu herkesi anlayan, herkesi dinleyen, kimseyi kırmak istemeyen, her zaman destek olan insanlar var ya, işte tam da onlarda. Çünkü onlar başkalarının yükünü taşımaya o kadar alışmıştır ki kendi yüklerini kimse görmez, hatta kendileri bile fark etmezler. Peki bu süreç nasıl başlar? Tender burnout, aşırı empati ile aşırı sorumluluk duygusunun birbirine karıştığı o tehlikeli noktada filizlenir. Birine yardım edersin, sonra birine daha, sonra bir başkasına daha ve bir gün bir bakmışsın ki aslında kimsenin senden istemediği, sana zorla yüklemediği devasa bir ağırlığı yıllardır tek başına sessizce sırtında taşıyorsun. Bu senin kendi seçimin gibi hissettirir ama aslında bir alışkanlığa dönüşmüştür. Bu tükenmişlik türünde diğerleri gibi bir öfke patlaması yaşanmaz. İnsan bağırıp çağırmaz, her şeyi bırakıp kaçıp gitmez. Aksine yavaşça solar, gülümsemeye devam ederken içe kapanır. Sesini çıkarmadan, kimseyi rahatsız etmeden insanlardan uzaklaşır. Ve en ilginci, dışarıdan bakıldığında hiçbir şey fark edilmez. Her şey yolunda gibi görünür. Nazik tükenmişlik yaşayan biri genellikle kendi sınırlarını çizmeyi öğrenmemiştir. Çünkü iyi olmak, yardım etmek, anlayışlı davranmak onun karakterinin bir parçası haline gelmiştir. Bunlar harika özellikler değil mi? Ama bu özellikler kendini unutmaya başladığında işte o zaman tehlikeli bir hal alır. Çünkü başkalarını o kadar çok düşünürsün ki kendine ayıracak ne enerjin ne de zamanın kalır. Aslında tender burnout bize çok önemli bir ders verir. İyi olmak, kendini yok saymak değildir. Evet, başkalarına şefkat göstermek güzeldir ama kendine de şefkat göstermek zorundasın. Başkasını önemsediğin kadar kendini de önemsemelisin. Yardım etmeyi seçtiğin kadar dinlenmeyi de seçmen gerekir. Unutma, boş bir bardaktan kimseye su veremezsin. Önce kendi bardağını doldurmalısın. Bu tükenmişlik döneminde insan genellikle neler hisseder bir bakalım. Enerjin hissedilir derecede azalır. Sürekli başkaları için yaptığın sosyal fedakarlıklardan yorulursun. Eskiden kolayca gösterdiğin anlayışı göstermek artık çok zor gelmeye başlar. Zihnin sanki bir sis perdesinin arkasındadır, odaklanmakta güçlük çekersin. Ve en belirgin işaretlerden biri, biraz yalnız kalmak istiyorum cümlesini giderek daha sık kurmaya başlarsın. Kalabalıklar, gürültü, hatta sevdiklerin bile sana ağır gelmeye başlar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Tender burnout'un sessiz bir güzelliği de vardır.
Evet, zor bir dönemdir ama aynı zamanda insanın kendi sınırlarını öğrenmeye başladığı bir farkındalık eşiğidir. Artık hayır demenin bencillik olmadığını anlarsın. Kendi ihtiyaçlarını dile getirmenin bir lüks değil, bir gereklilik olduğunu fark edersin. Bu süreçten geçtiğinde iyilik halin kaybolmaz, merak etme. O hala sende kalır ama artık bu iyiliği kendine zarar vermeden, kendini tüketmeden yapmayı öğrenirsin. Yardım etmeye devam edersin ama önce kendi enerjini kontrol ederek. Dinlemeye devam edersin ama kendi zihinsel sağlığını koruyarak. Yani tender burnout, iyi insanların sessiz tükenişi gibi görünse de aslında kendi iç güçlerini yeniden keşfettikleri, daha sağlıklı ve dengeli bir iyi olma haline geçtikleri bir dönüm noktasıdır. Eğer bu anlattıklarım size tanıdık geldiyse bilin ki yalnız değilsiniz ve bu kendinize dönüp bakmanız için bir işarettir. Kendinize o nazik şefkati göstermenin tam zamanı. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Belki sizin de bu konuda anlatacaklarınız vardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.